Fenerbahçe'de yönetimin Palmeiras'ın golcüsü Miguel Borja'yı gündemine aldığı iddia edildi. Sarı lacivertliler Miguel Borja için Palmeiras'la resmi teması sağladı. Fenerbahçe'nin Brezilya kulübüne iki milyon euroluk teklif sunduğu ve beklemeye geçtiği öğrenildi. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz doksan üç doğumlu Miguel Borja bir seksen dört boyunda, iki bin on birde profesyonel kariyerine başladı. iki bin on sekiz yılında ise Libertadores Kupası'nda gol kralı oldu. Palmeiras'la sözleşmesi otuz bir Aralık iki bin yirmi iki yılında sona erecek. Son bir buçuk yılını Junior F C'de kiralık olarak geçirdi ve burada elli beş maçta otuz üç gole imza attı. Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri dört nokta sekiz milyon euro olan Miguel Borja aynı zamanda ülkesinin milli takımında da forma giyiyor. Golcü isim A takımla çıktığı on dokuz maçta beş gol kaydetti.